Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Atoş'la birlikte açıyoruz kamerayı. Merhabalar, merhabalar Atoş. Uyanık da tekrardan <laughs> uyumuş. Bir anı bir anını tutmuyor gerçekten. Bugün fizik tedavisi de olabilir akşama doğru. Ama olmazsa ki ben de düşündüm ki öncesinde Ata'yı güzelce bir yıkayayım, banyosunu yaptırayım. Sonra dedim ki çocuğu denize götüremiyoruz. Götürmeye de korkuyoruz. Bayramda Allah korusun hani bir sıkıntı olur, bir şey olur, üşütür, enfeksiyon kapar. Bayramımızı evimizde geçirmek istiyoruz. O yüzden ben de onun için balkona çok güzel bir havuz kurdum arkadaşlar. Aslında havuzun artık sığmıyor. Daha büyüğünü almamız gerekiyor. Ama şimdilik dedim ki biraz serinlesin. Antalya sıcaklarında çok bunaldı. Gördüğünüz gibi sıkıntılı da bu aralar. Sıcaktan bunalıyor çocuk. Birazcık serinleteyim onu dedim. Havuzumuzu bu şekilde buraya koyduk. Balkondayız şu anda. Yaklaşık kırk iki derece civarı Antalya, yanıyoruz. Yanıyoruz Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
Evet. Şu anda suyu koydum. Biraz da sıcak su ekleyeceğim bunun içine. Ilık bir su olacak yani. Biraz da esiyor bizim balkon. Rahatsız olmasın Atoş'um. Hazır mısın Atacığım? Atacığım, tombikim, tontikellem, hazır mısın aşkım? Oğlucum da oğlucum, oğlucum da oğlucum. Annem. Evet, balkonu bu şekilde hazırladım. Dışarıda çekim yaparken birazcık gür- gürültü gelebilir size, kusura bakmayın o yüzden. Atoş'un böyle topları vardı, oyuncak topları. Onları koydum havuzun içine ama bu havuz küçük gelecek gibi. Neyse olsun şimdilik, böyle olsun bugünlük de. Yanında da hemen banyo puseti var Ata'nın. Önce burada yıkayacağım. Güzelce onu bir kirlerinden arındıracağım, rahatlatacağım. Sonra da havuzun içinde yüzdürüp duyu bütünleme yaptıracağım oğluma. O da uyandı zaten, bekliyor. Atoş'cum hazır mısın anneciğim? Atoş! Bebeğim, annem. Evet, Atoş'u getirdim buraya. Tipine bakar mısınız? <laughs> Atoş ya, çok tatlısın annem sen ya. Çok tatlısın aşkım sen ya. Keyif yapıyor benim oğlum burada. Köpürttüm köpürttüm bezleri. Oh arkadaşlarım, çok güzel, çok güzel. Sular da çok güzel. Eğleniyorum, keyif yapıyorum. Maşallah bana maşallah arkadaşlarım. Birazdan da yüzeceğim şimdi de.
Ya Ceylan bacağındaki kıllara baksana şunu, aynı benim.
<laughs> Ya Tarık.
Erkek adam oldum ben artık ya.
<laughs> Tayyipçiğim yapma ya de Tayyipçiğim de.
Bacaklarımda kıllar da çıktı. <laughs> Bacaklarımda kıllar da çıktı. Erkek oldum artık ben.
<laughs> Tamam, söylüyor takipçilere.
Yani arkadaşlar. Yani arkadaşlarım.
Bağlandı mı?
Yok, yine kötü bağlantı nedeniyle durduruldu. Hı.
Atoş'cum. Keyifli mi anneciğim? Oh mis gibi arkadaşlarım ya de. Köpürtüp köpürtüp. Atoş kendi plajını kurdu. Oh. Oh. Kendi plajımı kurdum buraya de. Bıcı bıcılar yapıyorum de. Abiler ablalar de. Oh çok keyifli çok. Çok keyifli çok abiler ablalar. Bir şey yazıyorlar mı?
Yazıyorlar.
Ne yazıyorlar?
Maşallah yazıyorlar.
Maşallah maşallah. Atoş'a maşallah. Ya şu gözlüğü bir aç da görsünler seni. <laughs> Ha. Çek Tarık'cığım çekti. Bülent Ersoy gibi de köpük banyosu yapıyorum de. Çok keyifli Tarık'cığım de. Ha.
Sürekli bağlantı kötü diyor, duruyor. Donuyor.
İnternetimiz kötü. Oh! Sefam olsun arkadaşlarım.
Yazı geliyor ama görüntü donuyor.
Olsun. Oh, sefam olsun arkadaşlar. Sefam sefam. Oh kızlar. Çok güzel görünüyor da. Yeter. Maşallah maşallah. Çok eğleniyor yalnız baksana. Gözüne çok eğlendi. Oh oğlum keyfini çıkartsın ya. Biz Antalya'da yaşıyoruz de. Abilerim ablalarım de. Beni denize götürmediler de. Ben de kendime plaj açtım de. Burası de ATA'nın plajı de. Yok yok de. Oyun havuzum bile var de. Kızlar de. Söylemesi ayıptır ama de. Oh. Oh. Huylandı.
Burada yani biz aslında en üst katta oturuyoruz.
Ne oldu ya? Sen sevindin mi?
Dördüncü katta olmamıza rağmen inanılmaz bir karınca sıkıntımız vardı.
Sen mutlu mu oldun? Sen mutlu mu oldun?
Şu şekilde ilaçlattık. Karınca ilaçları, yani bunlar pislik değil, yanlış anlamayın, karınca ilacı. Nedense nasıl oluyorsa yani alt katlarda karınca yok ama bizim dördüncü katta inanılmaz bir karınca problemimiz var.
Ata, ata mutlu oldu.
Bıcılar yapıyor. Atoş bıcı bıcılar yapıyor. Gel anneciğim hadi. Kışlarda benim bikinim de vardı. Benim şortum da vardı arkadaşlarım de. Yeni şortum da vardı. Onu da de plajda giydireceklermiş bana de. Hop yaptık Atoş'um.
Aşkım. Oh, şunun keyfine bakar mısın Atan'a?
Nasıl ya?
İnternetin mi dur? Nasıl annem, oralar iyi mi? Filtresini takalım da. Şu keyfe bakar mısın? Suratındaki keyfe bak. Çok sıcak değil mi anneciğim? Çok sıcak aşkım. Evet arkadaşlarım, çok sıcak de. Terledik de.
Ses ne?
Su koydum da biraz daha ılık su koydum. Su şey olmuş. Soğumuş su dura dura.
Bunlar da benim toplarım kızlar. O sefam olsun kızlar. Oh. Oh şimdi biraz da yüzeyim böyle. Oh. Çok güzel yani.
Bizi görebiliyor musun? Dur buradan biraz su alayım Atoş, soğuk sudan. Soğuk sudan boşaltalım. Ilık su ekleyelim sana. Nereye gidiyorsun anneciğim? Hı? Evet, Atoş bıcı bıcılar yaptı. Çok da rahatladı. Havuzda da yüzdü. Şimdi hemen boynundaki trakeostomi pedini ve bandını değiştiriyoruz. Su onu biraz da olsa yordu. Ama çok güzel rahatladı. Sinekler falan ısırmıştı. Onun kaşıntısı falan da gider en azından. Bir de göbeğinde bir yara olmuştu. Çok şükür o da birazcık daha hafifledi ve bembeyaz oldu. Yıkandıktan <laughs> sonra kirlenmiş çocuk.
Atoş ya. Ne oldu benim oğluma ya? Kirlenmiş mi Atoşcuğum ya? Ne yapalım abiler ablalar de? Kirlendik de.
Hı, önce altını bağlayalım. Çok sıcak gerçekten. O kadar sıcak ki bunaldı çocuk da. Hemen şunları değiştireyim. Atının üzerinde değiştireyim, geliyoruz. Atoş banyosunu yaptı. Şimdi serin serin oturuyor. Ama çok yoruldu. Bugün fizik tedavisi vardı ama onu iptal ettik hocasıyla. Ee, yani ben söyledim iptal edelim. Çok yoruldu çünkü. Biraz böyle dinlensin, bir kendine gelsin ama rahatladı. Eli yüzü açıldı. Boncuk boncuk bakıyor. Bembeyaz oldu yüzü. Bir öpücüğü hak etti. Mis gibi de kokuyor maşallah Atoş'uma. Ben de burada yemek yapıyorum. Kıymalı ıspanak yapacağım. Ama bunun altını mı kapattık? Aynen, altını kapatmışız. Kıymalı ıspanağımı yapacağım. Yanına da bir çorba yapacağım. Bugünlük yemeğimiz bu. Saat altıya geliyor. Biz de yemeklerimizi yaptık. Şöyle kısır yaptım. Dolapta dursun diye. Hemen yanında ıspanak var. Domates çorbası. Bir de makarna salatası yaptım. Bir de annemin yaptığı turşudan çıkardım. Böyle bir sofra hazırladım. Atoş'cum da uyudu. Bayıldı kaldı zaten. Çok yorgun şu anda. O uyurken biz de yemeklerimizi yiyeceğiz rahat rahat. İnşallah böyle güzel güzel uyur.
Diğer videolarını da görürsün başlarda izlediğinde.
Ben açamadım galiba ya.
Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Birazcık. Birazcık yardım edeyim, devamını sen yap istersen.
Evet.
Ceylan yardım etsin sana.
Evet. Birazcık yaptım galiba.
Hadi bakalım.
Çok güzel şey.
Ya heyecanıma bak, yerim seni. Hadi aç. Wow, çok güzel.
Hayvan figürlü.
Evet.
Hadi atının kafasına tak onu.
Bak gösteriyor tekrar arkadaşlar görmüştü ama bir daha görsünler.
Ay, ataya göster.
Dur Ataş'a göster.
Oo, çok tatlı.
Dikkat et.
Hadi kafasına tak Atoş'u.
<laughs> Elindeki poşeti bırak.
Ne yaptın kedi oğluma?
Ben bunu koyacağım.
He, Tarık'a da gösterecek herhalde.
Tarık'a da gösterecek.
Tarık nerede?
Tarık balkonda, orada değil.
<laughs> Sahiplenen kadın saçını yerim.
Dur. Çekiyorum.
Yan çekeceğim mi kuzum?
Şey çekeceğim, fotoğraf. Şeye koymak için.
Onlara.
Allah kaldır. Kaldır düştü. Heh, aynen öyle. Bak Jüpiter şimdi bana. Hadi bana bak. Jüpi. Ata bakıyor, sen de bak. Düzgün durak, böyle kal.
Bakın yanımda kim var? Kim gelmiş bize? Diyor ki bana biraz önce atanın diyor ateşi bitti mi diyor.
Bitti mi ateş?
<laughs> Ben de ne ateşi diyorum. E diyor senin videon vardı ya orada gördüm diyor. Videolarımı izlemiş benim. Merhaba arkadaşlar.
No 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 no.
No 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 no.
Jüpi Kuş'u zaten biliyorsunuz.
Arkadaşlar şeyde bozulmuş.
Onun da bir kanalı var.
Üçüncü adım bozulmuş.
Ata'nın en yakın arkadaşı.
Şimdi cezaevinden gece yapıyorum. Üçüncü adım.
Öyle misin Jüpiter?
Evet. Ben saçlarımı beyazlamış değil mi?
Atayı ne kadar seviyorsun? Saçlarım beyazlamış. Bu yaşta bu kompleks fazla değil mi?
Çocuk doğru söylüyor.
<laughs> Saçlarım
Şurada
Dur.
gerçek,
beyaz var bir tane.
Dur.
gerçekten mi?
Evet, doğru söylüyor çocuk. Bir tane beyazı var.
<laughs> Gel gel Jüpiter.
Doğuştan.
Evet, Jüpi kuşlar gitti. Ben de bir bardak böyle bir kefir aldım. Atoş'umun da mamasını verdim, ilaçlarını verdim. Gördüğünüz gibi rahat rahat uyuyor. Kuzum, annem. Bu aralar buradan çok fazla video çekemediğim için Instagram'dan daha çok video çekiyorum. Küpelerimi çok sormuşlar. Biz bunu Gamze ile birlikteyken almıştık. Kız kıza gezdiğimiz gün. Hatta o gün vlog çekememiştim. Size kamerayı yanıma almamıştım. O gün kasadan geçerken ve bu gözüme çarptı. Alayım mı almayayım falan. Gamze almıştı bana bu hediye. Şöyle. Adax'tan almıştık. Evet anneciğim. Annenin karpuzlu küpesini beğendin mi aşkım? Tıkanması da yavaş yavaş azalıyor. İnşallah daha da iyi olur. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Ata da çok güzel rahatladı. Banyosunu yaptı, havuzunda yüzdü. Biraz rüzgarlıydı, üşütür diye korktum ama çok şükür şu anlık rahat gözüküyor. Öksürtme cihazını bağlayacağım birazdan. Bir rahatlatacağım onu. Ondan sonra da uyur diye düşünüyorum. Biz de Tarık'la birlikte dizimizi izleyeceğiz. Bu aralar çok erken yatıyorum. Çok yorgunum. Neden bilmiyorum. Yani normalde ben üç dört gibi falan yatarım. Saat sekiz dokuz gibi de uyanırım. Ama bu aralar böyle on ikide yatıyorum. Yani saat dokuz buçuk gibi falan ancak uyanabiliyorum. Herhalde sıcaklardan dolayı Antalya sıcakları gerçekten insanı çok yoruyor. kırk iki kırk üç dereceyi görüyoruz. Klimalar fayda etmiyor. Klimanın peteklerini çıkartacağım. Onu güzelce bir temizleyeceğim. Klimanın peteklerinden dolayı belki soğutmuyordur dediler servistekiler. Yani hiçbir şekilde etkisini göremiyoruz salondakinin. Yatak odasındakini açıyoruz, salondakini açıyoruz. Yok yine mi bana mısın demiyor. Sıcaklarla başımız dertte. Uyku sorunum ondan olabilir. Ata da çok baygın zaten. Görseniz garibim zaten zor nefes alıyor. Bir de bu sıcaklar mahvediyor onu. Hiçbir yere çıkartamıyoruz bu aralar. Onun da farkındasınız. Hiçbir yere götüremiyoruz. Ne çocuğa bir orman havası aldırabildik, ne denize götürebildik. Gerçekten hani yaz bizim için çok <laughs> güzel geçecek diye umut ediyordum ama yine umudum var. Eylül ayına kadar inşallah. Ya en azından bir ormanlık bir yere götürelim. Çocuk hava alsın, nefes alsın. Çok istiyorum. Birazcık daha hani bu delta virüsü falan çıktı ya. Şekil değiştirdi sürekli. Ondan da korkuyorum açıkçası. Ama
İki sene boyunca da evde kapanmak gerçekten bir tarafı korku, bir tarafı tükenmişlik bence bizim için şu anda. Gerçekten tükenmiş durumdayız. Evet anneciğim, değil mi?
Benim oğlum gezemedi arkadaşlar ya. Gidemedi hiçbir yere ya. Arkadaşlar da gezemedik, ne yapacağız de. Ormana gidecektik, denize gidecektik de. Götüremediler beni de. Kolana çıktı. Ne yapalım arkadaşlarım de. Ne yapalım yani arkadaşlarım, ne yapalım, ne yapalım?
Öyle, çocuğumu da böyle avutuyoruz. Yapacak bir şey yok. Değil mi anneciğim? Değil mi aşkım? Değil mi sevgilim? Boncuk oğlum benim. Hadi burada da kapatalım vlogumuzu. Yine çok konuştum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden, bizden kucak dolusu sevgiler.
Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay. Arkadaşlarım, arkadaşlarım bay bay ya. Oh, bu çocuğu öyle öpme. Ve ben. Bay bay.